Yani Kehf suresinin yirminci, yirmi birinci ayetiyle türbe yapmak arasında bir ilişki kurulabilir mi? Sen o ayet-i kerimeyi bul. Bu Ashab-ı Kehf'le ilgili ayet ve kezalike a'therna aleyhim, Ashab-ı Kehf yani mağarada gizlenen kişiler vardı ya. İnsanlar insanların onların farkında olmasını sağladık. Yani o insanlar onları fark ettiler. O üç yüz küsur sene gizlenen bu kişileri. Neden dolayı insanların onları öğrenmesini sağladık diyor Cenab-ı Hak. لِيَعْلَمُوا اَنَّ وَعْدَ اللّٰهِ hakkun. Bilsinler ki Cenab-ı Hakk'ın verdiği söz gerçektir. وَاَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ لَا رَيْبَ ف۪يهَا. Ve o, o saat kıyamet günü gelecektir. Onda herhangi bir kuşku yok. Yani uyuyan kişinin uyanması neyse ölen kişinin dirilmesi de öyle olacaktır. Zaten ahirette e, yeniden dirilenler bizi uykumuzdan kim uyandırdı diyeceklerdir. İz yetenâze'ûne beynehum emruhum, kendi aralarında işlerini tartışıyorlardı. Fekâlû bnû aleyhim bünyanen. Birisi dedi ki onların üzerine bir bina yapın. Rabbuhum a'lemu bihim. İnsanların kendi aralarındaki konuşmalarını Cenab-ı Hak buradan naklediyor. Cenab-ı Hak onların durumunu daha iyi bilir. Gâlellezîne galebu alâ emrihim. Bir de yani işleri, işlerini başarabilenler böyle yani iş yapabilen insanlar şöyle dediler. Lenettehidenne aleyhim mescida. Bunların üzerine bir mescit yapacağız. Yani bunların hatıraları kalsın, burada bir mescit olsun. Bir türbe değil. Onlar alt tarafta, yani onlar yukarıda falan değil, caminin içerisinde kabirleri falan yok, sandukaları yok. Oraya bir mescit yapacaklar ki yeri kaybolmasın. Bunun türbeyle ben şahsen bir alakasını bulmuyorum. Zaten türbe yapmak caiz değildir.